Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tatil valizimi birlikte hazırlayacağız. Şöyle bir valizim var. Şimdi bunları birlikte yerleştirelim. Şu şekilde valizimi açayım. Valizimin boyutu orta boy bir valiz arkadaşlar. Ne çok büyük ne çok küçük. Genelde bu valizimi kullanıyorum. Boyut olarak bana çok yeterli geliyor çünkü. 7 günlük bir tatil olacağı için ona göre bir kombin yaptım arkadaşlar. Her zaman tatillerimde şöyle bir boyfriend jeanimi alıyorum. Üzerine de şu şekilde bir üst aldım. Şöyle askılı. Herhangi bir duruma karşılık aldığım için bunu en alta koyuyorum. Yani giyme olasılığım en düşük olanları en alta, en fazla kullanacağım ürünleri en üstte şeklinde ayarlıyorum. Burada iki tane plaj çantam var. Şu şekilde. Bunları da hemen yerleştiriyorum. Ben yazın etek giymeyi şort giymekten daha çok sevdiğim için etekli kombinlerim daha fazla. Üstüme de şöyle bir üst aldım. Hemen sonrasında şöyle bir elbisem var. Böyle kurtarıcı giy çık kombinler yapmaya da özen gösterdim. Bir tane beyaz gömleğim var. Onu da şöyle koyacağım. Bir kısmının dışarıda kalmasını istiyorum şu şekilde. Daha sonra üstüne katlayacağım. Şöyle uyurken giyimim bir şortum var. Üzerine de şöyle çıtlı bir üst. Şöyle göstereyim. Hepsini kapatmayacağım. Şöyle iki tanesini göstermek için kapatıyorum. Şöyle bir üst. Sonrasında şöyle bir elbisem var. Askılı şöyle. Bu elbisemi çok seviyorum. Çok rahat. Bunu da aynı şekilde şöyle uzatarak koyuyorum. Bir kısmı da dışarıda kalıyor. Hatta bunu böyle açarak bile koyabilirim.
Hemen sonrasında arkadaşlar bu hemen şöyle üst olarak kullanılabiliyor. Hem de etek formunda bir giysim olduğu için bunu iki şekilde de kombinledim. Bir elbise olarak kombinledim. Yanına da şöyle gold detaylı parlak bir kemer aldım. Şu şekilde belden takıyorum. Bir de ikinci kombinim de şu şekilde bir askılıyla etek şeklinde kombinledim. İkisini de alıyorum yanıma. Daha sonrasında şöyle bir kot eteğim var. Yanları böyle şeritli. Bunun üstüne bunu aldım. Bir de bunun üzerine bu tek kollu üstü aldım. Yine şöyle çiçekli renkli bir eteğim var. Bu önden fermuarlı böyle. Bu şekilde giyiliyor. Üzerine beyaz bir üst aldım. Bu şekilde. Bu üstümü de şöyle göstereyim. Kolları böyle bir normal bir de zincirli. Bunu da şu şortumla giymek için aldım. Böyle bir tişört elbise aldım. Şöyle iki adet mayomu aldım yanıma. Yine bikinilerimi de şöyle yanına koyuyorum. Pareomu aldım. Şöyle. Bunun belini de takmak için şöyle hasır kemerim var. Pareomun beline bağlamak için. Ve bir de şöyle bir kemer aldım. Bu da böyle püsküllü. Bikinilerimin üzerinden giymek için şöyle bir elbise aldım. Şöyle bir eteğim var. Bunun üstüne giymek için de şu şekilde bir üstüm var. Şöyle bir plajam var. Bir tane bu tarz bir şapka aldım. Bu çantamın içinde iş çamaşırlarım var ve bunların yanına eklemek istediğim bir de şu şekilde ip askılarım var.
Bu ayakkabı çantamda da şu şekilde ters oldu. Sandaletlerim var. Bir de şöyle pembe terliklerim var. Yanıma bir tane şöyle yandan takmalı çantamı alıyorum. Bir tane çanta alıyorum. Kemerlerimi bu fileli bölüme koyuyorum. İki tane de ne olur ne olmaz diye çorap aldım. Yine onları da fileli bölüme koyayım. Evet arkadaşlar, giyim ürünlerim bitti. Şimdi de makyaj çantamı hazırlamaya geçiyorum. Kağıt maskem var. Tarağımı koyuyorum. Ben plaja giderken arkadaşlar güneş ürünlerimi buna koyup plaj çantamı atarak bunu da götürüyorum. Bu tarağımı plajda kullanıyorum. Bunu da normal zamanda kullanıyorum. Şöyle Garnier'in bir adet peelingi var. Şu şekilde bir minik lip var. Allık, bronzer, highlighter'ım var. Burada simli farlarım var. Ben çok hafif kapatıcılığı olan bir fondöteni var. Aslında çok az kapattığı için bunu alıyorum. Çok yoğun bir fondöten yazın kullanmıyorum. Burada iki tane rimelim var. Birisi mavi, birisi normal siyah. Burada bir kaş tarağım var. 2 adet dudak kalemi aldım yanıma. Nude tonlarda bir ruj aldım. Beaulis'in highlighter'ını aldım. Kesinlikle çok sevdiğim kirpik kıvırıcımı da koyuyorum çantama. Hameta'nın nemlendiricisini aldım. 2 adet de şöyle minik kil maskesi. Arkadaşlar bu çok çok güzel kokuyor. Vücut losyonumu aldım. Rolonumu aldım. Burada duş jelim var. Makyaj temizleme suyum var. Ve de burada da asetonum var. Bunları mini kutulara koydum. Bunlar çok dökülen ürünler olduğu için bunları paketlere koyacağım. Ve burada yine mini bir nemlendiricim var. Şimdi bunları nasıl paketlediğimi göstereyim. Mesela bunlar çok dökülmeye müsait ürünler olduğu için şöyle streç filmi buraya yerleştiriyorum. Ve kapağını bu şekilde kapatıyorum. Bakın şöyle gösterebilirim. Bu şekilde hiçbir şekilde dökülme olmuyor. Burada güneş ürünlerim var. Bu bronzlaştırıcıyı kullanmanızı tavsiye ederim. Yani ben de çok etkili. Bunlara da aynı işlemi yapacağım.
Ve yanıma mutlaka bir tane buzdolabı poşeti alıyorum arkadaşlar. Ve streç filmimi de alıyorum. Çünkü dönüşte de aynı işlemi yapacağım ürünlerime. Şöyle bir tane alayım. Güneş ürünlerini içine koyuyorum. Şu şekilde. Yine bir tane daha poşetimden alıyorum. Bronzlaştırıcımı içine koyuyorum ve bunu çok sıkı sıkı bağlamam lazım. Çünkü bu dökülürse bir facia olur. Sadece bakım ürünlerim kaldı. Onları da bunun içine yerleştireceğim. Ama öncelikle şunları kapatayım. Şöyle bir aparatım sayesinde bunu sıkı sıkıya kilitliyorum ve açılma olmuyor. Yerleştiriyorum. Sıvı ürünlerimi yerleştireceğim. Hatta bir sıkıntı olmasın diye poşetimi bunun içine böyle açık bir vaziyette koyacağım. Daha sonra koyacağım içerisine ürünlerimi. Bunu da tamamlamış oluyorum. Yine bir poşetimi çıkarıyorum ve benim her gittiğim yere götürmüş olduğum bu tüy toplayıcımı poşetime koyarak valizime yerleştiriyorum. Makyaj çantama koyacağım ürünler bu kadar arkadaşlar. İçerisine son olarak bu ojelerimi ekliyorum. Şöyle göstereyim bunları. Ve burada yine fırçalarımı koymak için bir çantam var. İçerisine fırçalarımı koyuyorum. Çok fazla fırça almıyorum zaten çok makyaj yapmadığım için. Bir de şöyle süngerimi koyuyorum. Ve göstermeyi unuttum. Bir de beyaz ojemi alıyorum. Şimdi çantamın son hali böyle. Burayı kapatıyorum. Pamuğumu alıyorum yanıma. Şimdi şöyle bir çantam var arkadaşlar. Bunun içerisine de küpelerimi koyuyorum. Küpelerim burada. Bir tane şu şekilde tokam var. Bunu koyuyorum. Bir tane normal siyah tokamı koyuyorum. Halhallarımı koyuyorum. Kolyem var. Bir tane onu koyuyorum. Şöyle tokalarım var. İki tane böyle kıstırma tokası minik. Bir tane büyük toplama tokamı koyuyorum. Deniz kabuklu tokam. İçerisinde tel tokam ve lastik tokalarım var. Cımbızımı, törpümü ve tırnak makasımı da yine bu çantama koyarak burayı da kapatmadan saatim var. Saatimi de buraya koyuyorum. Ve de şu şekilde bir fiyonk tokam var arkadaşlar. Bunu da buraya koyayım. İki tane gözlüğüm var arkadaşlar. Bu gözlüğümü buranın file kısmına koyacağım. Bunu da yanıma alacağım. Çantamın içine bırakırım. Burada bir yüz temizleme aparatlarım var. Son olarak arkadaşlar tütsüm var. Tütsümü her gittiğim yere götürüyorum. Ve burada da mumlarım var. Bunları da yine en arkaya koyuyorum.
En üstte de havlumu şöyle kapatıyorum. Valizimi böyle sabitliyorum buraya. Evet arkadaşlar, valizim hazır. Şimdi de yanıma alacağım çantayı son olarak hazırlayalım. Öncelikle böyle bir çantam var. Büyük bir kısmı var. Burada küçük cepleri, yanlarda da küçük cepleri var. Çok kullanışlı oluyor bu çantayı. Yanıma genelde alıyorum. Bir adet cüzdanım var arkadaşlar. Cüzdanımı hemen şu kısma koyuyorum. Şarj kablom var. Onu da bu yan bölmeye koyuyorum. Şöyle bir kulaklığım var. Biraz <laughs> karışmış vaziyette ama bunu da yine diğer mini bölmeye koyuyorum. Şu şekilde korunaklı günlük petlerim var arkadaşlar. Onu da en küçük gizli kısmına koydum. Ve burada mini çantam var. İçerisine yanıma alacağım şeyleri koyuyorum. Burada bir rolonum var. İki tane dudak yağı ve dudak parlatıcımı koyuyorum. Mini aynamı koyuyorum. Ne olur ne olmaz diye yara bandımı koyuyorum içerisine. Bunu da çantamın şöyle en alt kısmına yerleştirdim. Diş fırçamı ve diş macunumu da ben yine buraya koyuyorum. Bir parça streç filminden kestim. Bu vücut losyonumun kapağını da bu şekilde kapatacağım. Ve çantama koyuyorum. Burada yine el kremim var. Çantama koymak istiyorum. Korona yani henüz geçmediği için dezenfektanımı da yanımda bulunduruyorum. Güneş gözlüğümü yanıma alıyorum. Yol boyunca okumak için bir tane kitabımı yanıma alıyorum. Ve burada bir anı defterim var. Buraya da anılarımı yazmak için her zaman yanımda bulunduruyorum. Ve bir kalemim var. Şu an evimde kalmadığı için yoldan alacağım ürünler var. Çubuk krakerimi alacağım. Peçetemi ve ıslak mendillerimi de çıktığımda yoldan alacağım. Ve çantam da bu şekilde. Son olarak arkadaşlar size göstermeyi unuttuğum bir ürünüm var. Şöyle kokulu sabunum var. Ben bunu bu tarz bir fileli poşetin içerisine koyuyorum. Şu şekilde. Daha sonra bunu valizimin içerisine yerleştiriyorum ve giysilerim çok güzel kokuyor. Evet, benim tatil valizi hazırlamam bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif alırsınız. Size faydalı olabilecek bir video çekmişimdir. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.